Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir profesyonel para kazanma tabanlı sistemle karşınızdayım. Bugünkü sistemimizin ismi swapnex.io dostlar. Öncelikle sistemi sizlere birazcık tanıtacağım. Ardından tasarımından bahsedeceğim ve sonrasında sisteme giriş yapıp sistemin fonksiyonlarından, her şeyinden bahsedeceğim dostlar. Sisteme ilk giriş yaptığımızda bizleri çok fonksiyonlu arbitraj işlemleri platformu diye bir burada ana sayfası karşılıyor. Ben gerçekten çok beğendim açıkçası sistemin tasarımını. Yeşil bir tasarım kullanmışlar ve gerçekten kullandıkları tasarımlar bence çok güzel. Yani güzel bir tasarımla karşımıza çıkıyorlar. Bu da gerçekten sitesini birazcık öne çıkaran bir faktör oluyor dostlar. Şimdi dilerseniz tanıtıma geçebiliriz. Burada diyor ki çok fonksiyonlu arbitraj işlemleri platformu diyor. Binance, Coinbase, Bithumb, Kraken ve dünyanın diğer en büyük borsalarına tek bir platform üzerine erişin diyor. Burada kendi platformlarından bahsetmişler. Bakın Twitter, Facebook, YouTube, burada Telegram, Telegram hatları vesaire hepsi burada mevcut dostlar. Hepsine buradan giriş sağlayabilirsiniz. Ve en büyük Telegram grup sohbeti var. Burada bakın 25.000 kişi şu anda gruplarında aktif. Ve gerçekten yabancılar tarafından çok fazla kullanılan bir sistem dostlar SwapNex sistemi. O yüzden de sizlere açıkçası bu sistemi tanıtmak istedim. Burada bakın şuradaki TR butona basarak buradan dilde değiştirebilirsiniz. Farklı bir dil yapmak isterseniz veya İngilizce olarak gelirse İngilizceyi direkt buradan Turkish yapabilirsiniz. Tüm diller mevcut neredeyse burada. Onun dışında hakkımızda kısmına, belgeler kısmına bastığımızda burada sistemin şirket belgeleri karşımıza çıkıyor. Bakın burada sunumu var. Mesela buna tıklayalım. Gizlilik politikası, şartlar ve koşulları hepsi burada yer alıyor. Tabii ki benim şu anda bunu indirmemi istiyor. Internet Download Manager. Şöyle hemen indirelim. Bakın gizlilik politikasına bastığımızda bakın burada gizlilik politikasında her şeyi bize sunmuşlar. Sistemle alakalı burada tüm gizlilik politikasını kendinize detaylıca bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. 18 yaşında altındaki çocukların kullanımı kesinlikle yasaktır diyor. Onun dışında şartlar ve koşullar kısmında da yine kendi şart ve koşullarından bahsetmişler. Detaylıca hepsini buraya yazmışlar. Kendinize detaylıca burayı inceleyebilirsiniz. Belgeler kısmına bakın dediğim gibi şuradaki sunum kısmını da indirip okuyabilirsiniz. 41 MB yani çok uzun bir sunum yapmışlar. Gerçekten çok uğraşılmış bir sistem gibi gözüküyor. Zaten dediğim gibi şu anda yabancılar arasında çok popüler bir sistem. Ben de sizlere bunu tanıtmak istedim. Ürünler kısmına girdiğimizde ise burada kendi ürünlerinden bahsediyorlar. Bakın burada tasarımlı bir şekilde her şeyinden bahsetmişler. Manuel işlem araçlarımızı kullanarak en popüler borsalarda kripto para birimi satın alın ve satın. Karlı siparişler oluşturmak ve kurlardaki farklılıklardan yararlanmak için çok çeşitli borsalar arasında geçiş yapma diyor. Emirlerinizi yükseltin, emirlerinizi hızlandırmak, yönlendirme gelirinizi iyileştirmek ve ticaret için web sitesi komisyonlarını azaltmak için yükseltmeler uygulayın diyor. Otomatik işlem kısmına geldiğimizde ise SwapNex'in sizin için çalışmasına izin verin. Sadece bir döviz çiftiyle 30, 60, 90, 180 veya 360 günlük işlem süresi seçin ve işlem için bir tutar girin. Dahası bir bileşik faiz modunu etkinleştirebilir ve SwapNex ile otomatik ticarette daha da fazla kazanabilirsiniz diyor. Yani burada SwapNex bizim para kazanmamızı çok güzel bir şekilde sağladığını söylüyor. Farklı borsalardaki fiyatları izliyoruz ve maksimum fayda ile alım satımlar için en uygun anları sizin için seçiyoruz diyor.
Hesap planlarımızda yenilikçi arbitraj ticaretin tüm avantajlarını deneyimleyin. 4 evrensel hesap planı hem manuel hem de otomatik ticaret araçlarını, çeşitli güçlendiricileri, ek özellikleri kullanmanıza 25'ten fazla borsa erişim vermenize izin verir diyor. Bu şekilde tanıtmışlar. Hesap yükseltmeler kısmında da düzenli ticaret operasyonlarından daha fazlasını almak için siparişlerinizi geliştirin. Ticaret için web sitesi komisyonlarını en aza indirin. Yönlendirme gelirinizi arttırın. Hesabınızı yükseltmeniz nedeniyle kazanmak için maksimum fırsatları elde edin diyor dostlar. Burada diyor ki belirli görevler ve amaçlar için tasarlanmış 3 yükseltme kategorisi vardır. Size en uygun olanı görmek için hepsini görüntüleyin diyor. Onun dışında açık emirler ve hemen kar elde edin kısmında da yine kendi karlarından bahsetmişler. Ve bakın aşağıda yol haritası kısmı var. Burada yol haritasına bastığımızda da başlangıçtan itibaren kar diyor. Bakın Q1, ikinci çeyrekte işte üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek bu şekilde. Burada kendilerini basamak basamak hepsini göstermişler. Web sayfasının açılması 2021, işte sosyal medyamızın aktif olması, web sitesinin yeni dil sürümleri, para değiştirici araçların iyileştirilmesi, platformun mobil sürümü. Burada mobil sürümünün çıktığını söylüyor. Mobil sürümü de zaten mevcut. Onu da bir sonraki videomda zaten detaylıca bahsedeceğim. İşlem hacmindeki artış, borsaların seçkisi güncelleniyor diyor. Platformumuzda bulunan mevcut kripto para borsalarının tabanı güncelleniyor. En karlı fiyatların yeni arbitraj işlemi yönleri ekleniyor diyor. Bu şekilde tüm basamakları bize teker teker göstermişler. Onun dışında blog kısmına bastığımızda ise yine burada blogla alakalı, kendiyle alakalı güncellemeler olsun vesaire. Kendi haftalık etkinlikleri oluyor. Bunların hepsini burada duyuruyorlar. Kendinize detaylıca buraya bakabilirsiniz. Kariyer kısmına bastığımızda ise burada SwapNext'in kariyerini bizlere söylemişler. İşte yönlendirme ekibinizle maksimum seviyeye ulaşın diyor. Bakın burada %10, %2, %1, %0,5, %0,5 bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde referans kazanç sistemimiz de var. Yani toplamda 5'li bir referans sistemimiz mevcut. Bu da çok güzel bir olay diyebiliriz. Onun dışında akademi kısmına girdiğimizde ise burada sistemin yine burada kendiyle alakalı detaylıca bilgileri var. Bunlara kendiniz yine detaylıca kendinize bakabilirsiniz. Hangi borsada nasıl bir exchange yapabiliyoruz, işte nasıl bir satış yapabiliyoruz, hepsini buradan görüp takip edebiliyoruz. Kendilerinden bahsetmişler, burada görüyorsunuz. Şimdi dilerseniz hemen buradan ben şunu koyu tema yapacağım. Koyu tema yaptığımızda da bakın bu şekilde oluyor site. Bakın görüyorsunuz şu anda koyu tema oldu. Oturum aç diyeceğim. Hemen oturum aç dedikten sonra kendi buraya e-mailimi giriyorum. Hemen aşağısına da kendi şifremi girip captcha'yı yazıyorum. 250 oturum aç diyerek kendi hesabıma giriş yapıyorum. Şimdi sisteme ilk giriş yaptığımızda bizlere burada emirler, son işlemler vesaire hepsi karşılıyor. Burada sisteme ilk giriş yaptığımızda işte bizim yapmış olduğumuz alım satımlar vesaire gözüküyor. Buradan ettiğimiz karlar gözüküyor. Bakın görüyorsunuz. Şu anda burada tüm yapılan karların hepsi gözüküyor teker teker. Bitcoin bakiyemiz şu anda 1 dolar 20 sent olarak gözüküyor dostlar. Burada kendi biriken karımız gözüküyor. Ethereum bakiyemiz burada işte Litecoin, Dogecoin, USDT, Tron, Bitcoin Cash, Ripple. Burada tüm coinlerle neredeyse burada yatırım sağlayabiliyoruz siteye. İşte USDT bakiyemiz, Binance Coin, Zcash, USDT, Stellar. Bu şekilde hepsi değişiyor dostlar. USDT Bitcoin üzerinden bu arada. Yani hepsi var neredeyse dostlar. Tüm popüler coinlerin hepsini burada sıralamışlar ve hepsinden sisteme yatırım sağlayabiliyoruz. Burada kendi profilimize girip buradan kendi profilimizdeki şeyleri güncelleyebiliyoruz. İki faktörlü kimlik doğrulaması etkinleştirebiliyoruz.
Onun dışında pano kısmına bastığımızda dediğim gibi pano, yani detay kısmı burada. Hesap istatistikleri kısmımızda ne kadarlık bir kazanç elde etmişiz. İşte açık emirlerimiz gözüküyor Bitcoin üzerinde. Ben herhangi bir yatırım yapmadım. Şu anda kendi bedava bakiyesiyle bana bu bakiyeleri veriyor günlük. Ben şu anda 1.20 dolar kazanmışım 3 gün içerisinde. Hiçbir şey yapmadan. Onu da belirtmiş olayım. Burada bakın Bitcoin üzerindeki açık emirlerimi vesaire görebiliyorum. Tüm coinler üzerindeki açık emirlerimi buradan takip edip görebiliyorum ve hangisinin ne kadarlık bir kazanç etmişim onları görebiliyorum. Bakın tüm ticaret geçmişinde 3 adet ticaret yapmış kendi otomatik. Bitfinex'ten Kraken'e geçilmiş, Coinbase Pro'dan Bitstamp'e, Binance'dan KuCoin'e geçilmiş ve buradaki karları bizlere aktif olarak burada aktarmasını yapmış. 1.20 dolar gözüküyor. Ticaret kısmına girdiğimizde ise burada yapmış olduğumuz ticaretleri görebiliriz ve kendimiz de manuel olarak buradan ticaret yapabiliyoruz. Kazanç elde edebiliyoruz. Burada bakın borsa 1'de işte yatırımda borsaya para göndermeler gözüküyor. Döviz borsasında 0.2, çekim işleminde 0.1. Burada dediğim gibi dilerseniz manuel bir şekilde de buradan işlemlerinizi yürütebilirsiniz. Tabii ki ben burayı çok fazla önermiyorum sizlere dostlar. Kendisi zaten otomatik modda yapıyor. Bakın bunu otomatik moda aldığımızda buraya yatırım yaparsak otomatik modda da bu şekilde buradan yine para kazanabiliyoruz bu arada, bilginiz olsun. Dediğim gibi otomatik modu seçerseniz buradaki bu paketlerden satın alırsanız sizler için burada tüm işlemleri yapıyor. Ama dilerseniz kendinize manuel mod için kendinize işlemleri yapabilirsiniz. Ama uğraşmam diyorsanız dediğim gibi zaten otomatik mod en önemlileni. Otomatik mod direkt sisteme bırakıyorsunuz. Sistem sizin için burada parayı kazanıyor günlük. Otomatik modu seçiyorsunuz. Buradaki paketler var. 30 günlük, 45 günlük, 60 günlük, 90 günlük, 120, 180, 360 günlük. Buradaki zaten minimum para miktarlarını kendiniz görüyorsunuz. Burada hepsini Bitcoin üzerinden piyasalamış. Mesela 360 günlük pakette minimum 1.3 Bitcoin yatırabiliyoruz. Maksimum yani önerilen 6.5 Bitcoin. 120 günlük pakette 0.052 Bitcoin yatırmamız gerekiyor minimum. Önerilen miktar 0.26. Burada 1.3, burada da 6.5. Minimum yatırabileceğimiz tutar 0.0013. Bize önerdiği miktar 0.065. Yani burada önerilen miktar da sunmuş bizlere. Bakın bu 4 paket zaten aynı minimum tutarları. Fakat burada 120, 180, 360 günlük paketler VIP pakete daha fazla kazanç sağlatan paketlere girdiği için buradaki bizim alacağımız tutarlar da ona göre değişiyor ve minimum tutarları da ona göre artış sağlıyor. Ve buradaki emir defterini buna göre güncelleyebiliyoruz. Mesela USDT üzerinden de yatırımlarımızı buradan gerçekleştirebiliyoruz. Bakın mesela minimum 50 dolar yatırabiliyormuşuz bu paketlere. Burada 2000 dolar, 10.000 dolar, 50.000 dolar diye burada yükselmesini yapıyor. A'yı da buradan yine seçebiliyoruz. ERC20, TRC20, BEP20 üzerinden 3A üzerinden USDT'de yapım yapabiliyoruz. BNB'ye bastığımızda ise yine BEP20 üzerinden burada yatırımlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Bonus plan 120 günlükte 5.2 BNB, işte 180'likte 26, burada 130. Burada hepsine kendinize bakabilirsiniz. Mesela Litecoin'e bakalım. Litecoin'in de farklı farklı dalları var, bakın görüyorsunuz. Hepsinin farklı farklı kısımları var. Buradan istediğinizi seçip ardından burada günü seçip eğer yatırım yaptıysanız yatırımınızla buradaki paketi satın alıp artık kazanmaya başlayabilirsiniz. Burada sipariş de oluşturabiliyorsunuz, bakın görüyorsunuz. Cüzdan kısmına bastığımızda ise burada kendi cüzdanımızdaki bakiyeleri görebiliyoruz. Beklemede olan çekimlerimizi görebiliyoruz.
Buradan bakiye de ekleyebiliyoruz. Mesela diyelim Bitcoin'e bakiye ekleyeceğim. Buraya ekleyeceğim bakiye giriyorum. Mesela diyelim ben buraya 0.06 Bitcoin yatıracağım. Yükleme diyorum. Ve buna dedikten sonra bana bir Bitcoin cüzdan adresi veriyor dostlar. Bitcoin cüzdan adresine yatırım yapıyorum ve kısa bir süre içinde hesabıma yatırım geçiyor. Bakın burada diyor ki işte if you send another crypto different network diyor. Yani farklı bir ağdan gönderirsen veya farklı bir adresi gönderirsen kendi paranı kendin kaybedersin. O para geri gelmez diyor. O confirm dediğimde ise burada bana yatırmam gereken miktarı ve kendi adresini verdi. Bu adrese 0.006 Bitcoin yatırdığımda 3 doğrulamayı geçtikten sonra yatırımım sisteme geçmiş oluyor. 15 dakikaya kadar sürebilir diyor ağ gecikmelerinden kaynaklı yatırımın hesabıma geçmesi. Şöyle sayfayı yenilediğimde bakın bu şekilde şu anda herhangi bir yatırım yapmadığım için bakiye bana gelmedi. Dediğim gibi ağ gecikmelerinden kaynaklı burada diyor ki 15 dakikaya kadar gecikebilir diyor. Aynı şekilde farklı coinler üzerinden de bu şekilde yatırımınızı yapabilirsiniz dostlar. İşlemler kısmına geldiğimizde ise burada sistemin bizlere yapmış olduğu işlemleri, satın almadığı her şey gözüküyor dostlar. Bakın burada 0.0032 Bitcoin'le satışı yapmış otomatik alımla ve bize bu kadarlık bir emirden kar sağlamış ve bu da şu anda 1.30 dolar yapıyor. Onun dışında bakın burada bakiye yenileme, yani bakiye arttırma için ben 0.006 yazdığım için şu anda burada ödeme bekleniyor olarak çıktı ama tabii ben bunu yapmayacağım ve belirli bir süre sonra buradaki yatırım iptal olacak. Yönlendirme kısmına geldiğimde ise hangi coin üzerinden ne kadar bir komisyon almışız hepsini buradan anlık görüp takip edebiliyoruz. İşte tüm partnerlerimiz, davet edilen artı bir kullanıcı, partnerlerin toplam karı, alınan komisyonlar ve aktif yatırım yapan referanslarımızı buradan takip edip görebiliyoruz. Hepsinde farklı farklı level 2'de, level 3, level 4, level 5 hepsini görüp takip edebiliyoruz olsa gerçekten sistem çok detaylı ve çok güzel bir sistem. Ben gerçekten çok beğendim. Yani bu sistem gerçekten mükemmel. Ben buraya da zaten yakın zamanda çok yüksek bir yatırım yapmayı düşünüyorum dostlar. Çünkü dediğim gibi zaten yabancılar tarafından uzun bir süredir kullanılan ve aktif olarak görülen bir sistemde, popüler olan bir sistemde fakat Türkiye içerisinde çok popüler olan bir sistem olmadığı için sizlere bu sistemi tanıtmak istedim. Gerçekten değerlendirilebilecek potansiyel olan güzel bir site. O yüzden dediğim gibi sizlere bu siteyi tanıttım. Plan satın alımına göre ref geliri kısmına bastığımızda yine buradan plan satın alımına göre referans gelirlerimizi görebiliyoruz. Aylık bonusumuzu buradan takip edebiliyoruz. Bakın burada level 1'de 10 dolar bonus miktarı, alınacak bonus 1000 dolar diyor. Level 2'de 20 dolar bonus miktarı 2000 dolar, 50 dolara 5000, 100 dolara 10.000, 500 dolara 50.000, 5000'e 500.000 bu şekilde değişiyor. Yönlendirme listemizde yine buradan takip edebiliyoruz. Temsilci duruma bastığımızda kişisel ciromuzu görebiliyoruz. Aktif referansları görebiliyoruz. Yani aktif referanslarımızı, yönlendirme yapısı ciromuzu yine buradan takip edip yine yönlendirme listemizi buradan da görebiliyoruz. Yine yönlendirme kısmı yani referans kısmı da çok detaylı bir şekilde yapılmış ve kendi referans linkimiz de hemen bu kısımda yer alıyor. Buradan kopyala dediğimizde siteden referans linkini kopyalayabiliyoruz. Promoya git dersek de burada başka gruplarda, sosyal medya gruplarında güzel bir şekilde paylaşım yapmak için buradaki kendi vermiş oldukları videolar var. Ben tabii ki Telegram grubumda bu videoları paylaşacağım. Göstereceğim sizlere ki güzel bir görüntü çıksın ortaya.
Bu arada biliyorsunuz herhangi bir güncelleme geldiğinde, herhangi bir şey olduğunda, bir site patladığında direkt Telegram grubumda ilk paylaşanlardan biri oluyorum. Ve sizlere anlık olarak tüm bildirimleri Telegram grubumdan yapıyorum. Ödeme aldığımda ödemelerimi gösteriyorum. Hangi siteye ne kadarlık bir yatırım yaptım onları yine Telegram grubumda gösteriyorum. Eğer Telegram grubuma da gelmek isterseniz açıklama kısmında sizlere vereceğim. Telegram grubuna giriş yapıp oradan tüm bildirimleri, tüm güncellemeleri anlık olarak takip edebilir ve bakabilirsiniz. Dediğim gibi ve grubumuzda şu anda 2300 kişi civarı bir kullanıcı var. Dilerseniz gelebilirsiniz dediğim gibi. SSS kısmına bastığımızda ise burada SwapNext ile alakalı detaylıca tüm bilgiler verilmiş. Eğer bir soru işareti varsa kafanızda, bu videoyu izledikten sonra hala bir soru işareti varsa kafanızda bu SSS kısmına gelip sistemle alakalı tüm detaylıca bilgileri edinebilirsiniz. Her şeylerini burada açıkça dile getirmişler ve anlatmışlar. Burada bakın şirket sicil numarasını bile buraya yazmış sistem. İşlemle ilgili sorular var, çekim işlemiyle ilgili sorular var, yönlendirme ve temsilci programları var. Hepsini buradan görüp takip edebiliyoruz. Onun dışında akademi kısmına geldiğimizde ise burada tüm akademileri takip edip görebiliyoruz. Ve manuel ticaret kılavuzu bile var. Burada nasıl manuel bir şekilde ticaret yaparsınız sizlere onu bile anlatmışlar. Burada bakın görüyorsunuz manuel moda tıklayın diyor. İşte ticaret işlemi için borsa seçin. Buradan hepsini görebilir ve takip edebilirsiniz. Otomatik ticaret kılavuzunun nasıl olduğunu yine açıklamışlar bizlere, nasıl paket alırız vesaire. Burada hepsini görebiliyoruz. İşte yatıracağımız tutar, seçeceğimiz paketler vesaire gözüküyor. Hesap planı satın alma kılavuzu var, bakiye ekleme kılavuzu var, çekim kılavuzu ve videolu talimatlar da yine aynı şekilde burada mevcut. Hepsini bir de videolu bir şekilde de anlatmışlar. Ben zaten şu anda videomda detaylıca anlattım. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz her şeyle alakalı, SwapNext ile alakalı detaylıca bilgi sahibi olabilirsiniz. Telegram'da bize katılına basarsanız ise buradan yine Telegram grubuna sitenin ulaşım sağlayabilirsiniz. 26.000 kişi civarında bir kullanıcısı şu anda grupta mevcut ve 2000 online var. Gerçekten grupta çok fazla kişi şu anda aktif ve gerçekten hızlı bir sürede size yardımcı oluyorlar. Yani herhangi bir sorunuz olursa Telegram üzerinden sorabilirsiniz. Telegram üzerinden sorabilirsiniz. Bir de üstüne zaten Twitter, Facebook, YouTube hesapları da var. Buradan da bakabilirsiniz. Sistem bu şekilde dostlar. Sisteme kendinize üye olmak isterseniz veya yatırım yapmak isterseniz veya incelemek isterseniz açıklama kısmında sizlere vereceğim kayıt linkinden veya yorumlarda sabitli olarak vermiş olduğum kayıt linkinden sisteme üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz, incelemeye başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Benim düşüncelerim, gerçekten siteyi çok sevdim, çok beğendim. Çünkü çok detaylı ve çok güzel bir site yapmışlar ve her şey çok basit bence dostlar. Eğer ki anlamaz iseniz buradan akademi kısmına gelip zaten her şeyin kılavuzuna bakabilirsiniz. Diyorsanız ben paket almak istemiyorum, yatırdığım miktarla kendim manuel bir şekilde kazanmak istiyorum diyorsanız ve nasıl olduğunu bilmiyorsanız gelip buradan manuel ticaret kılavuzuna bakıp detaylıca manuel ticaretle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. Dediğim gibi diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Ayrıca yine videoyu sonlandırmadan önce tekrardan bir açıklamamı geçeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Çünkü biliyorsunuz bu tür siteler her zaman patlayabilecek ve riskli siteler, her ne kadar çok detaylı bir site olsa bile dediğim gibi. O yüzden size tekrardan belirtiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir.
Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bu tür sitelerin çok riskli olduklarından ve patlayabileceklerinden sizlere bahsediyorum. O yüzden dediğim gibi ben herhangi bir sorumluluk almıyorum. Para kaybettiğinizde bana gelip yazmayın dostlar. Çünkü ben herhangi bir risk söz konusu olduğunda sizlere bunu söylüyorum. Ve dediğim gibi bu sitelerin hepsi birer risk içeriyor. Borsalardan çok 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 daha riskli siteler dostlar bunlar. O yüzden dediğim gibi yatırımınızı yaparken bu söylediğim şeyleri kale alarak, ciddiye alarak eğer yatırım yapacaksanız yatırımınızı yapın. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Peace out.